Herkese selamlar. Yuki Casper S. Casper S de diyebiliriz arkadaşlar. Casper ismi aklımıza küçükken, biz çocukken izlediğimiz çizgi filmlerden de geliyor olabilir. Casper yakıştırması yaptım ben bu araca. Müşterimizin problemi, daha doğrusu müşterimizin problemine sebep olan arızayı göstermek istiyorum şöyle. Işık almayacak herhalde buradan. Şöyle deponun içinde arkadaşlar, deponun tabanında su birikmesi olmuş arkadaşlar. Su birikmesi olmuş. Yani mesafe olarak ölçecek olursak şöyle iki parmak boyutunda yaklaşık iki iki buçuk santim civarında deponun tabanında sürekli su kalmış arkadaşlar. Deponun içinde maalesef tortulaşmaya başlamış. Yani bozulmaya başlamış. Şöyle çamurlaşma olmaya başlamış deponun tabanında. Tabi bu su birikintisi orada kaldığı sürece bu bizim benzin pompası, enjeksiyonlu motor tabi. Benzin pompası şu alet suyun içine maruz kaldığı için görüyorsunuz küfleri de şu arada. Şurada artı elektrik, artı elektrik kablosu kopmuş arkadaşlar başlıktan. Şuradan dibinden kopmuş. Normalde bu motorun yenilenmesi gerekiyor. Çünkü buraya bir işlem yapılması bayağı bir problem. Ama parçayı bulup bulamayacağımızdan emin olamadığım için oraya bir açma şekli yapıp orayı biraz daha açabilirsem lehimlemeye çalışacağım. Müşterimizi bu şekilde bir müddet daha en azından yeni parça gelinceye kadar kurtarmaya çalışacağız. Müşterimize şimdiden geçmiş olsun. Motorlarımızı fazla yıkamayalım. Suyun altında maruz bırakmayalım.